Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Yeni vlogla karşınızdayım. Bakın bize kim geldi bugün. İnci. Sedoş'la İnci geldi. Sabahki o kahvaltı hazırlıklarının hepsi İnci içindi. <laughs> Öyle bize geldiler. Kahvaltı falan yaptık. Şimdi İnci'yi parka götürüyoruz. Bir parka gidelim, biraz orada oynasın. Sonra onun uyku saati. Uyku saatinde de biz evde keyif yaparız. Yiğit de bizimle. Şimdi parka doğru gidiyoruz bakalım.
<laughs> Markete mi gidecekmiş? <laughs> Şimdi parka gidelim. İnci orada dediğim gibi biraz uyusun. Sonra eve geçeriz. O uyuduğunda da biraz evde keyif yaparız. Öyle bugün böyle birlikteyiz yani. Yiğit'ciğim nasılsın?
Merhabalar.
<laughs> Yiğit de bizimle. Bugün okul yarım günmüş. O da bizimle birlikte. O da bize eşlik ediyor bugün. Öyle. Şimdi biz parka geldik sayılır. Zaten evin karşısı bizim park. Şimdi parkta biraz oynayalım. Hoppa. <laughs> Niye kalkmıyorsun kendin? Kibar. Nereye gidiyoruz? Nereye? İnci. İnci nereye?
Ne konuşuyorsun acaba?
Ona mı bineceksin? O sana göre değil ama.
Ondan düşersin anneciğim. Kendinden bezmiş durumda. <laughs> Bakmıyor.
Evet arkadaşlar, biz şimdi şöyle kafe oturduk. Yani kafe mi kahve mi bilmiyorum ama şöyle.
Bakar mısınız buna?
<laughs> Yiğit İnci Park'ta oynatıyor.
Çok güzel görünüyor.
Zaman parkında kafedeyiz. Seda şöyle kivi içiyor, yeşil yeşil. Ben de kuşburnu. Ama böyle kafe de değil.
Kahve usulü kafe.
Aynen.
İsmi kafe, kendisi kahve.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Buradayız.
Bunları içelim bakalım İnci biraz parkta oynarken.
Yalnız keşke Yiğit'i çekebilsek, halinden bezmiş durumda.
Neden?
Şu an halinden bezmiş durumda. <laughs> İnci onu o kadar çok yordu ki.
Sulu da takmış pembe sulu da boynunu.
Aynen çok. Buradan baktığında görüyorum bak arkaya attı şu an. Beter durumda yani.
İnci o da parkta oynatıyor. Öyle.
Bayıldı zor zanaat.
Değil mi? Neyse bize afiyet olsun. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Mia da geldi kızım. İnci'nin yanına yattı, onu bekliyor. Şu güzelliğe bakın ya. Birlikte uyuyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandık. Seda, İnci, ben Podyum Park'a gidiyoruz. Bize çok yakın. Hemen gideceğiz, zaten çok vaktimiz yok. Benim işe geçmem gerekiyor. Orada işte İnci biraz oynar falan. Yeni uyandı uykudan. Bir şeyler yeriz belki. Bir şeyler içeriz. Böyle bir değişik bir şey olsun dedik. Yani böyle gidelim orada oturalım. Evde zaten kahvemizi falan içtik ama olsun, bir dışarıya da çıkalım dedik. Şimdi Podyum Park'a gidiyoruz. Artık orada görüşürüz. En son Podyum Park'a gidiyoruz demiştim ama biz oraya gitmedik. Yani çok kalabalıktı. Girmek istemedik.
Zıpla anneciğim.
Magazin Outlet'te şöyle bir kafe vardı. 1453 kafe diye hatırlıyorum. Çok teşekkürler.
Başka bir isteğiniz var mı?
Yok, sağ olun.
Yok hayır, teşekkürler.
Evet, kafe 1453. Şimdi oradayız, böyle Seda ile oturuyoruz. Burada da oyun parkı var. İnci de oyun parkında oynuyor. Gayet keyfimiz yerinde. Şimdi böyle bir atıştırmalık tost yiyelim dedik. Çünkü ben işe geçeceğim artık. Öyle biraz şimdi burada oturuyoruz. Evet, herkese bir diğer günden merhabalar arkadaşlar. Dün en son Seda ile oyun parkındaydık herhalde. Yani ondan sonra kamerayı elime alamadım diye hatırlıyorum. Zaten çok yoruldum.
Çok ses oldu. Öyle şimdi de annem de burada. Şöyle annem, Kaduş.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Merhaba. Böyle birlikte işte bir AVM'ye gidiyoruz. Bugün hafta sonu tabii yani çok kalabalıktır muhtemelen ama biraz benim bir şeyler bakmam gerekiyor kışlık. Öyle bir bakacağız bakalım, eğer bulur, beğenir, bir şeyler beğenirsek alacağız. Öyle çıktık, şimdi gidiyoruz. Bugün de bayağı geç kaldık öğlen saatlerinde. <laughs> Anca toparlayabildik kendimizi.
Anca. Pazar keyfi yaptık bugün.
Artık aynen bayağı böyle. Şimdi bakalım gidelim AVM'de neler varmış. AVM'de görüşürüz artık. En son sizinle AVM'ye giderken görüşmüştük. Biz şimdi AVM'den geldik. Yani AVM ciddi kalabalıktı bugün. Hafta sonu pazar günü. O yüzden çok kalabalıktı. Orada hiçbir şey çekemedim. Zaten hemen biz de böyle biraz alışveriş yaptık geldik. Şimdi geldik evdeyiz.
Apple Watch'taki takvimde yalnızca 7 günü görebiliyorum.
<laughs> Geldik şimdi evdeyiz. Kahve yapıyoruz. Kahve içeceğiz zaten, sonra işe gideceğim. İşe gitmem gerekiyor bugün. Dün de işler çok yoğundu. Çok yorulmuştum. Çok şükür yani tabii şu iş yokluğunda. Oh, Allah herkese iş rastlığı versin diyorum. Neyse. İşte işe gitmem gerekiyor. Şimdi kahve içeceğiz. Bir de şöyle göstereyim size. Bir de şöyle AVM'den çıkarken Alman pastası ve donut aldık. Şöyle bir kaduş anneme ben biraz keyif yapacağız. Yani çok vaktimiz yok.
İşten geldim.
Evdeyim. Dedim ki hemen aldıklarımı göstereyim. Çünkü biraz yorgunum. Daha sonrasında da böyle hani daha fazla yorgunluk çökmeden size aldıklarımı göstereyim. Çünkü sonrasında gösteremeyebilirim. Bugün öyle bir kışlık alışverişine çıktım. Yani çok fazla bir şey almadım. Yani kendime böyle. Ama birkaç beğendiğim bir parça vardı. Onları aldım en azından. Bir de böyle birkaç işte polar falan almış oldum. Neyse aldıklarımı göstereyim. Devam <laughs> edelim. Şimdi mesela şöyle şu benim çok beğendiğim bir parçaydı Koton'un. Bu sene zaten çok şey bunlar böyle. Çok moda. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir hırka mı diyeyim, oversize. Şöyle görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Giydiğimde de gösteririm zaten. Şöyle şunu aldım. Bunu daha öncesinde de görmüştüm. Böyle polarlı. İçi de gayet polarlı, böyle sıcak tutacak. Bundan öncesinde görmüştüm ama almamıştım. Sonra hep aklımda kalmıştı. Bugün gitmişken aldım. Aldım. Diğerlerini LC Waikiki'den aldım. Zaten benim meşhur LC Waikiki alışverişlerim. Bu normal bildiğimiz LC Waikiki'nin eşofmanı. Şöyle bol paça. Dar paça değil. Bu annemin. Şöyle bir nasıl diyeyim, böyle taytların üstüne giymeye şöyle gömlek yakalı ama kumaşı gerçekten çok güzel. Şöyle altı da gömlek şeyi görünümümüz, yani gömleğin üstüne giymiş gibi böyle. Bunu aldım. Şunun kumaşı çok güzel, pamuk gibi. İnşallah güzel durur üstümde. Eğer güzel durursa iyi olacak. Ve bir de denemeden aldım hepsini. Yani ben hiçbir şey deneyerek almıyorum. Eğer olmazsa zaten değiştiriyorum.
Sonra da bildiğimiz klasik beyaz tişört. Şu yanları yırtmaçlı. Ben tayt üstüne giymeyi çok severim bunları. Güzel oluyor, kurtarıcı. Şöyle bir kolu pembe bir tarafı. Bir tarafı da şöyle mor. Bir polar aldım. Böyle ince, çok kalın bir polar değil bu. Ama güzel yani şey bir de rahat bir kalıbı var. Yine oversize gibi. Şöyle çok hoşuma gitti renkleri. Ben renkli giyinmeyi de çok sevdiğim için. Yine böyle bir tane de pembe. Bu da bir çizgi film gibi. Evet. Lonely Tunes diyor. Çizgi film şeyi gibi böyle. Çok hoşuma gitti bunlar. Çok şirin duruyor. Bu da yine böyle pembe bir polar aldım. Onun dışında yine bir tayt aldım. Geçenlerde aldım. Taytları beğenmemiştim. Değiştirmiştim. Umarım bu iyidir. Yani biraz daha çelik tayt gibi duruyor. Bildiğiniz siyah tayt. Ben kış geldiğinde tayttan başka bir şey giymiyorum diyebilirim. Onun dışında şöyle bir pijama takımımız var. Bu üstü. Bu indirimdeydi. Evet, 180 lira bu. Şu da altı. Bunlar annem aldı kendine. Böyle klasik. Ben de şunları aldım. Biraz pijama hastalığı var bende, böyle takım giymeyi de çok severim. Takım dışında da çok giymem yani. Ben de şu kırmızıyı aldım. Şöyle bu da benim hoşuma gitti. Altı da şöyle. Bir de bunları aldık. Şimdi asıl gelelim konumuza. Şu geçen yine yani kaç vlog önce hatırlamıyorum. Şu kokulardan bahsetmiştim size, deneyeceğim diye bakalım. Ben ilk defa almıştım ve deneyeceğim diye bahsetmiştim. Denedim ve çok hoşuma gitti. Bugün de şöyle 3 tane aldım. Çünkü gerçekten gardırobun, yani eğer yolunuz SV'ye düşerse bence kesinlikle alın. Çünkü gardırobun içine ben koydum ve mis gibi kokuyor ve bayağıdır. Bir iki hafta falan oldu, hala kokusu gitmedi. Bence çok güzel. Bir de bunları aldım. Şimdi aldıklarımı da gösterdiğime göre kendime bir bitki çayı yapıp biraz böyle dinlenme moduna geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kendime şöyle bir çay yaptım. Annemle, yani kendime, annemle ikimiz içeceğiz. Şöyle Melisa ve Hint fesleğeni yazıyor. Ben daha önce, yıllar önce bir Melisa çayı içmeye başlamıştım. Yani doktorumun tavsiyesiyle uyku için. Ama ben de çok tansiyon düşüklüğü yapmıştı ve bir daha denememiştim. Bunu da geçen bir market alışverişinde fark ettim. Şöyle size de göstereyim. Şurada yazıyor. Profesör Doktor Erdem Yeşil adı ile birlikte geliştirildi diyor. Ve içinde sadece Melisa değil, Hint ne vardı? Bir dakika. Hint fesleğeni var. Melisa var. Okumuştum da az önce. Evet, bakın şurada görebilirsiniz. Melisa, Hint fesleğeni, papatya ve limon otu var. Böyle bir karışık bitki çayı. Bir bunu deneyeceğiz bakalım. Nasıl yani, böyle çok tansiyon düşüklüğü yapmazsa ve rahatlatırsa bundan sonra akşamları içeriz diye düşünüyorum. Şimdi yaptım. Biz bunları içelim. Bu arada da burada da artık videoyu kapatayım. Çok uzasın istemiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.